Geldiniz. Bugün yanımda İkra var. İkra ile birlikte takım arkadaşı oyun oynayacağız. Gel girek İkra.
Birinci, ikinci ve üçüncü bölümden oluşuyor.
İkra ilk sen bas. İlk sen bas.
İyi seyirler.
E versene elini, niye bak?
Ama altını çizmek istiyorum ki masa dışında da bir dünya var.
Tutuyorum işte. Düşmesin.
Daha önce
Geç.
Türkiye Cumhuriyeti'nin açılmasına yardımcı olacağı diplomatik olanaklardan da yararlanacağız. Ve zengin olduğumuz Türk Devletleri Teşkilatı, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Enerji İşbirliği Teşkilatı yanı sıra Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği, şemsiyesi altında sürdürülen görüşmelerde Kıbrıs Rum liderliğiyle eşit statüde olduğumuz Birleşmiş Milletler'de günümüzde her yerde halkımızın hak ve çıkarlarını savunacağız.
Sen nasıl Ben süremde yapmadım. Evde yapmadım. Ben süremde yapmadım.
Çözüm iradesine sahip ve bu iradeye sahip olduğunu defalarca kanıtlamış Kıbrıslı Türklerin çözümsüzlüğün bedelini ödemeye mahkum edilmesini adil bulmaktır.
Öyle yaparlar amcama. Birinci bölümü bitirdik. İkinci bölüme girelim.
Bunu içimize sindirmemizi
Sen basma. İkra sen bas, bu savaş.
Çözüme ulaşılamadı diye gençlerimizin uluslararası spor müsabakalarında yer alamamasını,
Valla bakalım benim işlemim var.
insanlarımızın, iş insanlarımızın dünyayla buluşmakta sınırlamalarla karşılaşmasını, ekonomimizin gelişmesinin önüne sürekli engeller çıkarılmasını, çocuklarımızın arasında annelerinin, babalarının veya kendilerinin doğum yerine bakarak ayrımcılık yapılmasını kader diye kabullenmemizi kimse bizden beklemez.
Abime kızgın. Mesela her şey güzel. Herkes herkes
Türk halkı soğukkanlıdır, sabırlıdır ama aynı zamanda kararlıdır.
Niye sen oturuyorsun evde? Kasada bir sürü laf söylemiyorlar. Valla.
Bu halk en zor koşullarda vardı, bugün vardır, yarın da var olacak.
Ben orada Biliyor. Biyolojinin
Kimse bizi görmezden gelemeyecek, yok sayamayacak.
Vallahi
Dünyayla buluşmamızı kimse engelleyemeyecek. Bu zorlu mücadelemizde Türkiye Cumhuriyeti'nin dün olduğu gibi bugün de her koşulda yanımızda olduğunu, sarsılmaz kardeşlik bağlarımız çerçevesinde gelecekte de kayıtsız şartsız yanımızda olacağını bilmek bizim en büyük güvencemiz.
İşte öyle de olmuyor maalesef ki. Kimse de kusura bakmasın yani.
Sayın Cumhurbaşkanı da ülkemizde demokrasiyi bir yaşam biçimi olarak benimsemiş halkımızın tam bir demokratik olgunlukla gerçekleştirdiği seçimlerden sonra ilettiği kutlama mesajları, nazik davetleri ve bugünkü misafirperverlikleri için bir kez daha
Kalksın mıyım oraya? Üçüncü bölüme girelim.
Neredesin?
adına yürekten teşekkür eder.
Bekle o kapansın.
En sıcak sevgi ve selamlarını saygılarımı sunarak
Yani hoş, düşününce aslında denecek çok şey var ama işte denmeyince olmuyor, anladın mı? Diyebilsek Gayet iyi bir insan oldu. Bir rahmetli amcam cenazesine geldi. Ne yeye geldi, ne Orası abiye geldi, ne bak yanında amcam öldü, başsağlığı verdiler. Nurettin amcanın kızı en basiti yapar. En basiti, en yakın o evi.
Ekranlarınıza getiriyoruz efendim.
Ona vermediler başka.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, TDK ve Türk Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'la ortak bir basın açıklaması yaptı.
Başka kim Başka
Canlı yayında izledik.
Başka kim istiyor bizden?
Ekranımızın diğer yanında da ekranlara canlı getiriyoruz.
İşte diyorum ya onlar da kimse He.
20 şehit verdiğimiz Gürcistan'daki askeri uçak kazasının ardından şehitlerimizin Gürcistan'daki naaşları Türkiye'ye doğru yola çıkmak üzere. Özel Haberler Müdürümüz Fulya Öztürk de bölgede takip ediyor. Birazdan kendisinin izlenimlerini alacağız. Uçak oradan hemen
Doğru ya
Olabilir mi ben?
Tiflis'ten havalanacak, daha sonra Ankara'ya getirilecek.
Yani olmuyor bazı şeyler.
Acı bir olay. Gürcistan Arama Kurtarma Ekipleri tarafından uçağın enkazına saat 15.02'de ulaşılmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait kaza kriterleriyle inceleme yapması amacıyla saat 17'de bölgede emniyete
Ha? Gittim ya başka.
Akşam gitti ya.
alınmıştı. Açıklamada tabii akıllarda pek çok soru işareti vardı.
Çocuk gelince birkaç gün bir sakal var.
Bunlara dair de detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor.
Hak etmiyorlar da aslında.
Bir yandan da Fulya Öztürk uçağın kalkmak üzere olduğu havalimanında hemen sözü Fulya'ya verelim.
Hı? Neden buraya bir şey sormuş?
Şehitlerimizin naaşını taşıyan uçak hareket etti. Şu an Tiflis Havalimanı'nda pistte hareket ediyor. Biraz sonra uçak havalanacak. Tam da arkamızdaki pistten geçecek ve kalktığını da
Adam sana bir yıka yıka dedi ki yıka.
Ha?
göreceğiz.
Adam sana bir yıka.
İstikameti Ankara Büyükşehir Havalimanı'na doğru gidecek.
Niye yıkadın?
Ha?
Niye yıkadın?
Şehitlerimizin naaşı ve adliye tıptan sonra
Yıkamadım.
Bağır şikayet etti.
yarın da Ankara'da tören düzenlenecek.
Yıkama yıkandı.
Törenin ardından şehitlerimizin naaşı
Yıkamadı beni dedi. Beraber
Yıkandı ya.
memleketlerine uğurlanacak.
Bugün yıkandı.
Şu dakikalarda Tiflis Havalimanı'ndayız.
Demedi mi?
Burası Gürcistan'ın başkenti
Ne zaman yıkandı?
Benim başka bir şey doğru
Havalimanı'nda şu an uçağın
Yıkandı ya.
Domates vereyim mi?
çok kısa bir süre sonra kalkışına tanıklık edeceğiz ki pistteki hareketi devam ediyor.
Çocuk gibi.
Motor çalıştı ve dakikalar içinde hareketi başladı. Bunu belirtelim. Bugün gün içinde neler yaşandı? Bir yandan uçağın hareketini görüyoruz ve Ankara'ya doğru hareket başladı artık. Şunu da belirtelim ki bugün önemliydi. Hem Milli Savunma Bakanlığı'ndan bu konuya ilişkin açıklama geldi. Hem de son şehidimizin naaşı bulundu bugün.
Ne yapayım? Bir yapmadım.
Yapılan incelemeler, araştırmalar, aramalar sonucunda son şehidimizin naaşına da ulaşıldı sabah saatlerinde ve 20 şehidimiz bugün artık Tiflis'ten alındı. Kargo uçağıyla Hava Kuvvetleri'ne bağlandı, özel uçağına Yerleştirildi ve artık kalkış başlıyor Tiflis Havalimanı'ndan.
Orada çekmece var aşkım. O Ha, var
Milli Savunma Bakanlığı konuya ilişkin bugün uzun bir açıklama yaptı.
Aha, gündeydi o.
Bir bilgilendirme toplantısı vardı ki uçakla alakalı, düşen uçağımızla alakalı pek çok iddialar çünkü ortaya atılmıştı ve tabii ki kafalarda hala soru işaretleri var uçağın neden düştüğüne dair net bir açıklama yok ama çünkü yapılan incelemelerin ardından ortaya çıkacaktır.
Yoktu. Ben işte tamam okuldan verdiler. Ermeniler 80 erkek erkek çocuklar normalde 6. Gidiyordu. Gelmiş. Ben şeyin bakanı
Ama bilgilendirme toplantısında önemli açıklamalar paylaşıldı Milli Savunma Bakanlığı tarafından. Uçağın 130 kişi kaldığı biliyorsunuz ki düşen 11 Kasım'da Azerbaycan'dan yola çıkmıştı uçağımız ve Azerbaycan Zafer Günü etkinliklerinden dönen F-16 uçağının bakım ikmal malzemelerini taşıyordu ve içinde de 20 askeri personel vardı. 11 Kasım'da Azerbaycan'dan kalkmış Gürcistan hava sahasına girdikten
Ateş etmiştim.
Evet arkadaşlar, sonunda 4.
kısa bir süre sonra uçak havada üçe bölünerek hızlı bir şekilde irtifa kaybederek düşmüştü ve içindeki 20 askerimiz şehit düşmüştü.
bölüme geçtik.
Bu olayın ardından tabii çok kapsamlı bir araştırma, inceleme süreci artık
Hoş geldin Ateş Bey.
Anne babaanne çıktı bak.
başladı. Kara kutu Ankara'da, bugün Ankara'ya
Aşkım.
İkra atla kafama.
gönderildi. O noktada inceleme başladı.
Ben orayı şimdi yıkacaktım bu su.
Enkaz parçaları yine gönderilecek Türkiye'ye.
Yok.
Evet, şu an pistte görüyoruz uçağımızı ve kalkış başlıyor.
Bastıramadım.
Dur.
Tiflis Havalimanı'nda
Yok, o da
Artık.
Ben niye mavi oldum ha?
görevli taşıyan uçak an itibariyle artık havalanıyor. İstikamet Ankara Merkez. Şu an Halil Kahraman ekrana getiriyor ve uçağımız kalkış yaptı. Aziz şehitlerimizin naaşını taşıyan uçak Tiflis Havalimanı'ndan havalandı.
Yedi mi yıkadın tabii.
Ankara'ya doğru kalktı ve şu an ekrana da taşıyoruz artık uçağımız havada ve Ankara'ya doğru yola
Dur.
Tamam oradan.
çıktı. Yaklaşık 2 saat, 8,5 saat sonra Ankara'ya ulaşması
Tutunmadan git. Düşmezsin korkma.
Nereye gideyim?
bekleniyor. Daha sonra şehitlerimizin naaşları
İçeriye.
Basacağım mı İkra?
Nereye?
yurda götürülecek.
Basıyorum.
Süreç başlayacak. Yarın da sabah 9'da Ankara'da tören düzenlenecek
Zıplayarak.
Babam nerede?
şehitlerimiz törenin ardından memleketlerine uğurlanacak şehitlerimiz. Türkiye'nin birçok noktasında tabii
Hadi bana yardım et. Elimden tutsana.
Sussana.
törenler düzenlenecek.
Hemen
Nereye gideyim?
Şehidimiz için Türkiye yapsa
Oturma odaya oturmaya git.
Nereye gideyim?
Oturma odaya git. Oturma odaya. Gel buraya.
çok ama çok kıymetli sevgili
Gel buraya.
Şunu öldür, şunu öldür.
kardeşler.
Oturursun.
Çık.
Aziz ve asil ruhları şad olsun şehitlerimizin.
Ya.
Hadi ya.
Şehitlerimizin isimlerini okumak isterim.
Tamam. Öldüreceğim dedi.
Gürhan Korkmaz, Serdar Aksoy, Nihat Gülden,
Bastın mı?
Gel gel sofraya gel Mehmet Bey.
Cumhur Gültekin, Emre
Bas.
Dikkatli olun bak.
Gel yemeğe gel yemeğe. Ateş böyle getir yemek getir.
1, 2, 3. Bırak şu gitsin ya. Gitsin bu kendi. Biz kendimiz gidelim.
Timur çık şuradan.
Bırak kalsın orada.
Hadi bas. Evet, 5. bölüme geçiyoruz.
Yok yok yemedim ki. Kahve içtim.
Bunun da zaman yok ya.
Kahve yedim. Zümra ablam kahve makinesi aldılar bana yaptı.
Türkiye'nin gözü kalbi kulağı Gürcistan'daydı. 11 Kasım'da düşen askeri kargo uçağımızın düşmesinin ardından şehit düşen askerlerimizin naaşları için
Sen turuncusun. Ben sen pembe ol. Ya, tamam.
Abi gel yemek yiyeceğiz.
Tamam siz yeterli koltuk yok abicim ya. 20 kişi nasıl 10 koltuğa sığsın?
Çık biraz daha öne git.
Neredesin sen Tosun?
Komşulardaydım.
Çok az daha git.
Komşuyu mu bekledin?
Tamam.
Gel dedim ben.
Git az ya. İkra niye kıpırdıyorsun ama? Sen niye orada kalmadın? Ben orası pembeydi, ben gelirdim.
Aa, yanmalım ya. Öldüm.
Tam olsun bir şey.
Görüşürüz baba. Ha, terledim.
Yeter mi?
Tamam yeter.
Tamam kal. Bir tamam. Yeter mi?
Yeter bence.
Yetmez. Bir saat daha öne git. Tamam. Yeter mi?
Git azıcık da. Ya niye de ne diyorsun? Tam at. Tam tut. Dur kal sen kal.
Ama sarı var bir tane orada. Bak buradan geçemezsin ki.
Tamam at öl. Ama
Ama diyorum ki sana yerimde duruyorum, sen diyorsun öyle.
Ama ben atlıyorum, sen hala ileriye gidiyorsun. Tam duruyorsun. Ben atlıyorum, sen ileriye gidiyorsun az daha. Böyle yapacaksan çekmeyeceğim. Ben atlıyorum üstüne, sen daha çok ileri gidiyorsun ya. Gel bir şey olmaz.
Abi birazcık sen oyna İkra ablamla. Bir iki saat oyna.
Bir iki saat kendim 5-6 saat baktım maç.
Evet. Bana ne, bir iki saat oyna.
Anne geliyor hala.
Ben İkra ablamla Doors oynayacağım.
Tamam kalk sen kalk. Kalk kalk, yer var. Ama İkra bak şu kıpırdıyorsun ya böyle oldun. Tam atlıyorsun üstüne böyle geriye kaçıyorsun. Bilerek ileriye gidiyorsun. Böyle yapacaksan çekmeyeceğim bir daha.
Oynamayacaksan bana ver ya.
Yo bir oynuyorum. Sen ne karışıyorsun hem biz?
Bir iki saat sonra verirsin bana.
Evet.
Bir iki saat.
İkra git azıcık da. Ya da tamam ideal.
Sağlıklı bilgilendirme açısından da
Yeter mi?
Bence bu yetmez. Çok
Yeter mi?
Bir tamam yeter. Kıpırdama bak şimdi. Atlıyorum üstüne gitme.
Önlenmesi amacıyla
Sen evet doğru.
Lan hadi de yürüsene. Gitsene.
Abi ölme bak.
Süresi dolacak şimdi.
Öl. Tamam. Sende de dolmadı.
Evet. Testimiz burada bitmiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dur bekle. Üçüncü bölüm. Bu kaç kişilik?
Aa, bitmemiş arkadaşlar.
Aa bu da iki kişilik. Çık üstüne çık çık.
Özür dileriz. Tamam.
İlk sen bas.
Hayır böyle basılıyor. Sen de yana.
Sırada. Öldün ki sen öldün.
Atilla sen de sus ama ya. Biz videomuzu çekiyoruz. Etmiyoruz.
Ya sonra ne? Konuşuyorum.
Takipçilerimiz seni hiç sevmiyor Atilla.
İkra bak önden sen mi gideceksin ben mi gideceğim bak hemen aynı anda atlama önüme. İkra tamam vallahi çekmeyelim bak.
Yapma.
Sabahtan beri gülüyorsun ama ya. Git önden işte. Git. Sabahtan. Tamam İkra iptal ediyorum bu son hakkın. Tamam iptal ederim hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil iptal direkt basarım iptal. Gene beni ittirdin İkra bak. Git İkra ben gidiyorum önden ya. Sabahtan beri be.
Arkadaşlar yorumlarda buluşalım. <laughs> Timur beni.
İkra vallahi kapatıyorum bak. Ciddi diyorum ama. Ciddiyim yemin ediyorum. Gitmiyor.
Geç sen atla.
Bak at geliyorum bak.
Ya iyi ki geldin Timur, çok sevindim biliyor musun? Ben de çok sevindim geldiğine.
Ben de.
Geç önden git.
Ben İkra ablamla Dors da oynayacağım.
Sakin sakin.
Birazcık saat sonra geleceğim.
Zıplasana İkra. İkra zıplasana oradan.
Nereye?
İkra ablamlar daha yeni mi geldi?
Zıplamıyorsun ama git. Zıp.
Bayağı bir yaptım. Yarım saat oldu.
Geliyorum orada zıplamıyor. Zıplasana. Zıplamıyor. Ben de çekmiyorum. Tamam. Tamam iptal. Bak son hakkın İkra. Vallahi iptal ederim.
Gitti. Halam var tuvalette.
Burada halam.
Gelsene.
Evet.
Oraya girebilirsin, babam yok.
İkra cidden kapatacağım bak.
Şimdi geldim Ebru.
Dur aşkım.
Açsana zıplasana.
Kapatıyorum. Kapatıyorum. Ciddiyim bak. Yeter ama ya. Yeter ama ya.
Ama zıpla.
Sabahtan beri bak zıpla diyorum bekliyorsun orada. Çekmeyeceğim tamam vallahi son iptal. Son hakkım bak ciddi diyorum son.
Geç ileri git.
Timur ne oluyor?
İleri git. Ama ben sana dedim zıpla diye sen zıplamadın.
Zıpla. Tamam. Tamam iptal kay. Dur. Ciddi diyorum ben. Dur dur iptal. Basarım ki bak burada kaydet durdur diye bir tane tuş var. Basarım hiç umurumda değil.
Timur videoyu almıyor.
Zıpla. Zıpla. İkra zıpla diyorum. Tamam ben de çekmiyorum. Tamam. Tamam tamam hadi bakayım. Ben de gitmiyorum. Kalk o zaman. Sabahtan beri şunu yapamadı.
Gel.
İkra yapma bak. İkra.
Sen gelmiyorsun dedin ya ben.
Ama zıplamıyorsun ki.
Hadi git.
Zıpla. Bas. Çık. Çık. Çık şuna.
Sonunda.
İkra vallahi bak iptal ederim. Hiç bas.
Timur buradan oluyor.
Sen bas.
Basıyor.
Sen dur. Sen dur öyle. Dur kıpırdama yerinde.
Yerimde kıpırdamıyorum zaten. Ha orada yukarıda merdiven varmış ya. Ha buradan. Bu iğrenç labirentten ben mi geleceğim? Ya. Ya bana niye en zor yerleri veriyorsun? Yerler var ya.
Açtım. İkra açtım. Dın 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 dın.
Timur bastı.
Şimdi bu en zor bölüm.
En kolay bölüm en zor bölüm.
Bu iğrenç parkur çok çok iğrenç bu parkur.
Ben iki kere çıktım o merdivenden de.
Seninkisi daha kolay. Demin kral.
Şimdi sen bir daha basacaksın. O şey tuşa basıyor musun?
Evet.
E ben ne yapacağım burada şimdi?
Tamam. Şimdi dur bekle.
Verdim aşkım tuvalette poşetini bugün almıştım da ona peçete koy. Aa, antibiyotik
Gel. Şimdi sen geliyorsun.
Aa,
Bir dakika sen oradan.
öldüm.
Birimiz burada. Bu video çekilmez 3 kişilik bu bölüm. Bu bölüm 3 kişi çekilmez 2 kişilik değil.
Evet o yüzden çıkalım hadi. Ben sana dedim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna.
İki ya bak iptal etmek istemiyorum bak.
Arkadaşlar Timur'u siz yorumlarında paylaşın. Ben mi haklıyım, Timur mu haklı? Hadi görüşürüz.
Tabii ki de ikra ablam.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
İkra.
Hadi görüşürüz. Bay bay.